Ö T V ve K D V'ye zam bekleniyor. Peki dolaylı vergide gelir durumuna bakılmaksızın eşit vergi almak konusunda vatandaş ne düşünüyor? K D V ve Ö T V'ye zam bekleniyor. Zaten vergi ücretleri de her geçen gün artıyor. E, dolaylı vergide zengin ve fakir ayrımı yapılmadan aynı ücretin alınması, bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya bunlar yanlış bir şey şimdi tabii. Oluyor, şey mi olur? Şimdi adam milyonerdir. Ondan da aldı. Asgari ücrete çalıştığı al, alındığı bir vergi aynıdır. Olmaması lazım. Bunun bir daha adaletli, biraz daha nasıl derler ona? Bakış açımızı biraz daha değiştirmeliyiz bu konularda. O yüzden zamlara falan alıştık. Herkes memnun gibi duruyor. Hepimiz memnun gibi duruyoruz. Hayatımıza bir şekilde devam etmek lazım. Başka alternatifimiz yok. Ama bunlarda bir dur, dur demek lazım yani bir yerde.
Ve önlemler alınması gerektiğini düşünüyorsunuz.
Ya mutlaka tabii ki alınmalı yani. Bence de alınmalı ama nasıl bir önlem onun çözümü yok bende.
İşte Mehmet Şimşek benim hemşerim, sağ ol. Başa geldi sözde enflasyonu düşürecekti değil. E hani nerede? O benzinin litresi kaç para oldu? Bir ayın içinde. Ağustos, Haziran, şey, Haziran neredeydi? Şey, Temmuz nerede? Ağustos nerede? Bir ayın içerisinde ya yirmi liradan otuz beş liraya çıktı. Şimdi bu otobüsler bak on beş lira oldu. Taksi yetmiş beş yetmiş lira oldu. Ya millet nasıl?
Çaya üç ayda zam geldi.
Ya zaten çay içemiyorsun. Çay yirmi lira olmuş her yerde. Halde sen yirmi liran var mı? İki tane çay içsen. Öyle bir şansın da yok. Allah yar yardımcımız olsun. Başka da bir şey yapacağımız bir şey yok. Söyleyeceğimiz de bir şey yok. Allah yar yardımcımız olsun.
Vallahi ya büyük bir adaletsizlik var yani ülkeyi yöneten e, Adalet ve Kalkınma Partisi maalesef ama yani hiç adalet diye bir şey yok. Yani duyarsız hiç.
Kesinlikle doğru değil hani. Kesinlikle doğru değil ve bu hani artık bunlara bela okumamız lazım hani. Yani gerçekten bela okumamız lazım bu Ö T V hani ne hani kendi ülkemizde yetiştirdiğimiz şeylerde Ö T V ne? Yani tarım olsun şey olsun günlük ihtiyaçlar olsun hani Ö T V ne hani ülkemizde yetişen şeyin Ö T V'sini her üç günde her üç günde her altı günde bir hani böyle yapmaları doğru değil hani.
Evet, çaya da üç ayda üç kez zam geldi.
Gerçekten hani böyle sanki başka bir yerden geliyormuş gibi masraf gösteriliyor. Sanki her şey başka yerden geliyormuş gibi gösteriliyor. Böyle bir şey yok hani. Yok hani gidiyoruz hani doğuya da gidiyoruz her şeyimiz var hani. Ama yaptığımız şeyin Ö T V'si mi olur hani ya?
Bu hani insanlık için suç hani bu. Bunların başına durması suç hani.
Dolaylı vergide gelir durumuna bakılmaksızın eşit vergi ödenmesi konusunda vatandaş tepkili. Zenginlerin ve geliri yüksek olanların daha fazla vergi ödemesi gerektiğini düşünüyor.